Evet arkadaşlar, bugün Hira kuşlarına yem verecek.
Yok.
Kuşlarına bakalım. Ne yapıyor kuşlar yavrum?
Oturuyor.
Evet, kuşlarımız yeni yuvasında.
Yukarıya koy kuşlar niye?
Evet kuşlarımız.
Yukarıya koy Hira. Bu ortaya koyalım mı?
Evet, yemini koyuyoruz. Evet, güzel bir yem. Nasıl yapıyoruz yavrum o yemi?
Onun içine evet.
Ha, onunla mı döveceğim? O niye öyle? Yeni mi aldın?
Yok hadi.
Hmm. Evet şimdi. Yere dökme, süpürgenin süpürünürsen sonra. Evet. Kuş yemi. Niye onu dövüyorsun? Yeter çok fazla bile.
Yok yok gitmez.
Aynı mı koyacağım?
He hayır.
Evet şimdi.
Ya anne koymayacağım ki yenmez ki o.
Hmm.
Hani o kadar.
Evet kuşlarımız.
Çek.
Çekiyorum ben. Hadi sen başla. Evet dövüyoruz kuş yemini. Aşağı koyalım mı değil mi?
Niye?
Yemi.
Niye aşağı koyuyorsun?
Tamam hadi tamam bir şey yok. Evet. Tamam mı?
Niye?
Evet şimdi kuş yemini boşalttık. Vitamin değil mi bu?
Yok.
Neyi?
Meyve var içinde.
Ha meyve.
Nereye koyacağım?
İran Enes nereye koyacağım diyor.
Evet. Bir dakika.
Evet, şu anda yetkili bir kişi. Hira dikkat et, yapışacak ayağı.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Evet kuşlarımız.
Ezdim ya.
Kuşlarımız gayet sağlıklı.
Ezdik ha orayı.
Sadece insandan korkuyorlar.
Ezdik. Orada duruyor ya şu an.
Niye korkuyor bunlar ya? Eskiden hiç korkmazdı. Evet şu anda
Ben de buraya süpürür gibi yapacağım.
evet şu anda Hira kırıntıları süpürecek. Evet.
Bro, bu kapı.
Evet. Kuşlarımız. Tamam değil mi?
Bunu yap.
Hı. Hı, bakalım. Yemleri iyi. Yemi koydu.
Bile yok burada duruyor bak.
Hadi koy.
Yok ayaz. Göstereyim mi bunları?
Hı hı. Hı, tamam hadi koy yerine.
Bak burada çilekler de var.
Hmm.
Evet, burada var. Vereyim mi?
Evet, Hira kuşunu sevecek şimdi.
Uçacak.
Çok korkuyor bunlar.
Yani o ağaçlar olmasaydı belki gelirdi.
Bu ağaç da çok yer kapladı.
Hmm.
Hey ya.
Yo, ağaç dursun biraz.
İyi değil.
İyi değil.
Niye ki?
Olmadı, güzel olmadı.
Evet, videomuzu kapatıyoruz değil mi? Kapatıyorum ha Hira.
Enes kokteyli açsın sonra.
Evet, kuşlarımız.
Excuse me.
Evet. Yuvaları. Çiçekler. Ve insandan korkuyorlar.
Hoş. O korkmuyor.
Hangisi?
Kırmızı. Kırmızının yanına yanaştırıyor yapıyor.
Can sarılsın.
Hmm.
Hayır bak.
Evet.
Bak git git.
Şey yapma.
Şey yapıyor.
Hı.
Ne?
Kırmızı iyi ya.
Sarı korkak.
Evet, şu anda.
Biraz daha yaklaşsana.
Hı?
Biraz daha yaklaş belki kork. Biraz daha yaklaşırsan var ya tam alışır.
Evet, kırmızı kuşumuz, sarı kuşumuz insanlardan korkuyor.
Çok ama kırmızı hiç korkmuyor değil mi?
Şunu takayım mı?
Evet, şu anda Enes başka bir yem
Gitsin bu.
takacak.
Ne?
Evet, videomuzun sonuna geldik değil mi Hira?
Baksana ona.
Hı? Videomuzun sonuna geldik değil mi? Kapatıyoruz.
Ya da bekle kalksın.
Hı hı.
Şunu takayım sarı. Türkçem daha iyisin arkadaşlar.
Evet, videomuzun sonuna geliyoruz Hira, kapatıyorum hadi.
Türkçemden çok severim.
Ya bekle, dur bekle.